Merhaba arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'ndan Yüz Yüze Eğitim Genelgesi gönderildi seksen bir il valiliğine. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. İçişleri Bakanlığı pazartesi günü başlayacak olan yüz yüze eğitim öncesi okul ve çevrelerindeki güvenlik önlemlerinin en üst seviyeye çıkarıldı ve yeni eğitim öğretim döneminde okulların güvenliğinin bin elli dört okul kolluk görevlisi, yirmi iki bin yedi yüz yetmiş iki güvenli eğitim koordinasyon görevlisi ve altı bin beş yüz yirmi üç devriye ekibinde toplam on dokuz bin beş yüz altmış dokuz kolluk personeli ile on bin özel güvenlik görevlisi sorumlu olacak. Buna göre okul kameralarının K G Y S'ye entegrasyonu tamamlanacak. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi'ne entegrasyon tamamlanacak. Okul kameraları için okullarda kurulan güvenlik kameraları çalışabilirliği ve kontrol edilecek Kent Güvenlik, e, Yönetim Sistemi tarafından. Ve olaylarda yüzde yirmi azalma da yaşandı. Buna göre okul ve çevresinin daha güvenli hale getirilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca iki bin on sekiz yılından itibaren uygulamaya başlayan okul ve çevresinin daha güvenli hale getirilmesine yönelik işbirliği protokolü ile birlikte okul ve çevrelerinde meydana gelen olaylarda yüzde yirmi oranında azalma sağlandı. Buna göre yapılan açıklamalarda İçişleri Bakanlığı da yeni eğitim öğretim için güvenliğin en üst seviyeye çıkarıldığını belirtti. Ve birçok devriye aracı gibi, kolluk personelleri gibi birçok, e, güvenlik alınacak yapılan açıklamalara göre. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.